Aydın Sezgin, bir Aydınlı. İYİ Parti listesinde Aydın'dan birinci sıra adayı. O da Dışişleri Bakanlığı'ndan emekli olup siyasete kayan büyükelçilerden ama ilgisi yeni değil.
Aslında ben büyükelçi olmadan önce de siyasetle yakından ilgilendim. Hatta diplomat olmadan önce de ilgilendim. Bu defa İYİ Parti'ye kurucu olarak katılmam aslında memleketin sadece dış politika alanında değil, her alanda kötü yönetildiğine dair kanaatim doğrultusunda oldu. Türkiye'yi daha iyiye taşımak için elimi taşın altına koymak gerektiğini düşündüm. Biraz katkım olması gerektiğini, olabildiğince katkım olması gerektiğini düşündüm.
Onu siyasete ilgili kılan yakın bir akrabası. Zira Aydın Sezgin eski siyasetçilerden İsmet Sezgin'in yeğeni. Bu yüzden Aydın'da özellikle de merkez sağ seçmenin yakından tanıdığı bir isim. Aydın Sezgin bakanlıktan ayrılmadan ve siyasete atılmadan önce Türkiye'nin İtalya Büyükelçisiydi. Ondan önce de Moskova'da Türkiye'yi temsil etmişti.
Bir milletvekili adayı takati izin verdiği sürece çalışmalarını sürdürmeli. Monşerlik iyi bir şeymiş diyorlar. Ama çok güzel bir diyalogumuz var vatandaşlarımızla. Ben seçmen değil de vatandaş olarak görüyorum, öyle değerlendiriyorum. Dertlerini dinlemek, onlarla görüşmek, onlara önerilerde bulunmak beni çok mutlu ediyor. Çok zevkle, şevkle kuruyoruz iletişimimizi.
Sezgin milletvekili seçilirse önce Aydın'ın sorunlarına eğilmeyi hedefliyor. Ama hedefi bununla sınırlı değil.
Aydın'ın sorunlarından da önce Türkiye'de aşınan, çok fazla hırpalanan demokrasinin, hukukun üstünlüğünün, insan hakları ve temel özgürlüklerin yeniden inşaı ve tanzimi, bunların daha da güçlendirilmesi.